Eksozom tedavisi birçok problemde kullanılabildiği gibi cilt hastalıklarında da etkin bir şekilde kullanılabiliyor.
Eksozomların özellikle cilt hastalıklarında çok başarılı sonuçlar verdiğine dair klinik çalışmalar her geçen gün yayınlanıyor. Özellikle enflamatuar hastalıklar dediğimiz işte gül hastalığı, rozasea gibi ya da bir takım skarların yani yara izlerinin iyileştirilmesi gibi ya da lekelerin tedavi edilmesi gibi birçok cilt rahatsızlığında çok çok başarılı sonuçlar verilebiliyor. Bir tedavide kullanılacağı zaman eksozomlar özellikle onarıcı bir hücrenin bir turnover süresi kadar destek olmak üzere kullanılması başlangıç olarak adeta olmazsa olmazı. Yani bu ne demek? 3-4 haftalık bir süre boyunca bu hücreleri desteklemek anlamına geliyor. Dolayısıyla uygulama aralıklarının 15 gün olduğu söylenince kabaca 2 seanslık uygulamalar olarak değerlendirilebilir. Ancak herkese her şeye hep aynı şekilde kullanmak olmaz. Hastalık yoktur, hasta vardır. Dolayısıyla hastanın yani rahatsızlığı olan kişinin durumu, hastalığının evresi ve alınan sonuçlara göre doktoru tarafından farklı farklı düzenlemeler yapılabilir.